Mehmed, Fetihler Sultanı öncelikle TRT'nin en önemli yapımlarından bir tanesi. Bugün de feedback diye sayılabilecek bir etkinlik düzenlediniz. Gençlerle de söyleşi vardı. Yoğun da bir kalabalık vardı. Aslında gençler bu tür söyleşileri çok rağbet göstermezler ama salon doluydu. Sorular da oldukça yerindeydi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu etkinliği?
Yani biz şöyle şaşırdık, salon doluydu ifadesi birazcık eksik kalır. Salonun herhalde 3-4 katı bir kalabalık vardı sokağa kadar taşan. Biz de işin açıkçası hani böyle bir geliriz, konuşuruz, bir etkinlikte işte yarı yarıya dolu bir salon falan olur diye tahmin ederken bu kadar büyük bir rağbet hiç beklemiyorduk. Artık yani merdiven boşlukları, kürsü, her yer full doldu, dışarıya kadar taştı. Biz buradaki bu samimi ortamdan, bu hissiyattan çok memnunuz. Çok keyifli, çok zevk aldığımız bir atmosfer oldu. Bu tabii ki Trabzon insanın karakteristik özellikleriyle de doğrudan ilişkili olsa gerek. Buraya geldik, hem Trabzonspor Kulübümüzle bir ziyaret oldu, hem belediye başkanımızla bir görüşme oldu, hem de en çok keyif aldığımız ve burada zamanın nasıl geçtiğini anlamadığımız bir Karadeniz Teknik Üniversitesi etkinliğimiz oldu. İnşallah fırsat buldukça daha sık geliriz buralara.
Evet. Tarih aslında soğuk bir kavram. Yani ezbere dayanan soğuk bir kavram. Ama diziler sayesinde tarih aynı zamanda hem Türk tarihi hem tarihimiz hem de genel anlamda tarih daha etkin bir şekilde hedef kitleye ulaşıyor. Bu anlamda da bu tür dizilerin işte sizin de dizinizde olduğu gibi önemi nedir? Bir de TRT'nin bu konuda çabası da çok takdire şayan. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Evet, hep söylediğimiz gibi tarih dizilerden öğrenilmez. Ama diziler, bu tür projeler tarihi olan ilgiyi arttırır. Tarihle alakalı motivasyonu arttırır ve insanların tarih öğrenmesine itekleyici bir güç olur. Dolayısıyla biz de elimizden geldiği kadar bu ilgiyi arttırmaya hem dünyada hem Türkiye'de tarihimizle alakalı bir merak uyandırmaya vesile olmak gibi bir niyetimiz var. Allah'a hamdolsun bugüne kadar da bu zannediyorum belli bir ölçüde başarıldı.
Tabii TRT'nin son dönemde özellikle işte Osmanlı tarihi ve Türk tarihine dönük önemli yapımları var. TRT bu konuda gerçekten kamu yayıncılığı anlamında da çok önemli bir görev üstlenmiş durumda. TRT'nin bu çabasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani hiç kuşkusuz gerek bizim Miray yapımı olarak, gerek işte bu projede yer alan bütün bileşenler olarak oyuncusundan işte senaryo ekibine, reji ekibine, kurgusuna, kostümüne, atlarla ilgilenen ekiplere kadar herkes için en büyük şans TRT gibi bir çatı altında çalışıyor olmak. Yani TRT'nin bu sağladığı imkanlar öyle çok yabana atılabilir imkanlar değil. Ve TRT'nin bu vizyonu, kamu yayıncılığı noktasında bu iradesi bütün bu bileşenlerin her birinin bu sektörde hizmet etmesi için en önemli imkan. Dolayısıyla TRT'yi tabii ki yani sadece kanalımız olduğu için değil, bu imkanı gerek bize gerek tabii platformuyla da başka kanallarıyla da medeniyet dünyamızdaki birçok hizmete vesile olduğu için çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.